En unutamadığım gol. Yani Trabzonspor'dayken Konyaspor'a attığım golü unutamıyorum. Çünkü doksan artı beşteydi. Santrası olmayan bir, e, goldü. bir sıfır kazandık. E, ve golden sonra gözyaşlarımı tutamamıştım. Çok sıkıntılı bir dönemdeydik. Trabzonspor Konyaspor maçındaki attığım frikik golü diyebilirim. Çok fazla var ya. Yani bir futbolcu olarak, e, çok iyi maç oynayacağız. Çok da kötü maç oynayacağız. Ya unutamadım şöyle bir maç var. Benim belki de Trabzonspor kariyerimi etkileyen bir maç. Trabzonspor Rizespor maçı vardı deplasmanda. beş tane yüzde yüz belki de gol atacağım. altı sıfır yeneceğimiz maçta inanılmaz şeyler yapmıştım. Çok gol kaçırdım. Bayağı da tepki almıştım daha sonra zaten. O maçı söyleyebilirim. Çok kötü oynamıştım. Benim için en anlamlı maç. Şöyle diyebilirim. Bursaspor Sivas maçı, Sivasspor maçı. Onun bir hafta öncesinde Bursaspor'dayken beni, e, taraftarlar bayağı bir, e, tepki gösterip oyundan çıkmama sebep olmuştu. Daha sonra hafta içi taraftarlarla bir araya gelip barıştık ve bir hafta sonra Sivas'la içeride tekrar oynadık. İnanılmaz bir maç oynadığımı düşünüyorum. İki, bir asist bir penaltı yaptırdım ve üç iki kazanmıştık maçı. Ve bütün stat beni destekleyip üçlü çektirmeye çağırmıştı. Yani unutamadım, hala videoları da var. Bursaspor Sivasspor maçını söyleyebilirim. İdolüm aslında şöyle, e, ben Arjen Robben'i çok beğeniyorum dünya futbolunda. Gerçekten inanılmaz bir oyuncuydu. E, onu çok seviyordum. Türkiye'de oynadığı zaman da, e, Elvir Baliç'i çok seviyordum. Büyük bir insan, onunla tanışma şansım da oldu. Elvir Baliç ve Arjen Robben diyebilirim ikisi. En beğendiğim futbolcu yani Cristiano Ronaldo. Ya bu çok değişik bir soru ya. Ya bazen dediğim gibi çok kolay geçecek maç belki çok zor geçebiliyor o anki performanslarla. Yani beni böyle illallah ettiren... Ya Hakan Aslantaş vardı eskiden. Gençler Birliği'nde, Karabükspor'da falan oynadı Hakan abi. İnanılmaz iyi bir insan ama yani sahada inanılmaz iticiydi yani. Top sağa solda oynarken hiç alakası olmadan tekme atar. Ne yapıyorsun dediğinde konuşmaz. Sürekli bir şarj halindedir insana. Hakan Aslantaş diyeceğim o zaman sağ bek. Çok çok iticidir sahada.
Çok güzel soru ve çok fazla iyi futbolcuyla oynadım. Bu benim için büyük bir şans. Ama sahada onunla olduğum için çok mutlu olduğum en önemli özel oyunculardan biri de Pablo Martin Batalla benim için.
Peki.
Gerçekten bir on numara, gerçekten büyük bir insandı. Benim için bugüne kadar benim için çalıştığım en iyi teknik direktörün başında Mustafa Reşit Akçay geliyor. Muhteşem bir insan, muhteşem bir futbol bilgisi. Dünyada da en çok beğendiğim teknik direktörler. Mourinho'yu çok beğeniyorum gerçekten. Ya futbol bir şov dünyası olduğu için bence Mourinho her şeyiyle bir teknik direktör diyebilirim. Dünya starı. Çok çok var. Eğer on sene sonra ben röportaj yaparsan söyleyeceğim ama. Fırat Aydınus hocayı inanılmaz severim. Muhteşem bir enerji, muhteşem bir insan. Bence Fırat Aydınus. Bunalım, direkt bunalıma giriyorum ya. O hani bir maç gözüyle bakamıyorum maalesef hala. Çok fazla o gece özellikle çok kötü geçirdiğimi söyleyebilirim. Alışmaya çalışıyorum. Haftaya daha iyi bir maç oynarız diye düşünmeye çalışıyorum ama uyuyamıyorum o gece gerçekten. Yani gözümün önünde pozisyonlar ve kaybettiğimiz maçın şeyleri geliyor. Özeti geçiyor kafamdan. Oğlum olduktan sonra, adı Ulus.
Hı, evet.
O olduktan sonra biraz, e, kafa yapım değişti. Moralim bozuk olduğu zaman daha ona çok daha fazla yöneliyorum ve onunla birlikte vakit geçirmek bana iyi geliyor. En tembel, tembel şöyle, dünya yansa umurunda olmayacak birkaç tane arkadaşım var. Evinde yangın çıksa sağına soluna bakmaz yani. İshak Doğan'ı söyleyebilirim. İshak'a buradan selamlar olsun. Yani inanılmaz çok iyi bir oyuncuydu. Muhteşem, çok gamsızdı. Yıkanmaya bile bazen üşeniyordu yani, öyle bir gamsızlık. O İshak Doğan diyorum ben. En çalışkan futbolcu. Çok fazla var ya. Steven Badji vardı bize Bursa'da. Ben hayatımda böyle bir vücut, öyle bir çalışma isteği bir insanda görmedim.
Hı hı.
İnanılmaz çalışıyordu. Ben onun vücuduna baktığım zaman gerçekten benim de çalışma isteğim geliyordu. İnanılmaz bir vücut yapısı vardı. Stefan Badji diyebilirim. Onun haricinde Florent Malouda vardı Trabzonspor'da. Gerçekten fitness'ta yatardı ya. İnanılmaz bir oyuncu. Şimdilik bu ikisi.
Ya da hangisi?
Ben. Yani elim açıktır. Şöyle parayı çok fazla düşünen, cebimde akrep olan bir insan değilim. Tabii tutumluyumdur da öyle restoranlara gittiğimizde falan cebimde akrep yoktur yani. İnsanlara bir şeyler ısmarlamayı severim. Onun haricinde Olcay Şahan diyebilirim. Olcay abi çok inanılmaz bonkör bir insandır. Hayatta hesap ödetmez. Çok fazla hediye almayı sever. Olcay Şahan diyorum, en bonkör insan.
En cimri. Ya bu isimleri vermem Türk futbolu adına iyi olmuyor. En, ya cimri değil de tutumlu diyelim ya. Ya Mustafa Akbaş ya. Kardeşim çok tutumludur. Yani dışarıda su almam için yavaş yürür yani. Öyle bir tutumluluk. Sever yani tutumlu olmayı. Mustafa Akbaş diyebilirim. Şöyle abartı, biz bunu hep konuşuyoruz. Mesela Batuhan Karadeniz çok abartı. Yani yalanı da katar içine abartırken. Ama şimdi Muhammed Demir de abartır bizim. Ama o yalan söylemeden abartır. Hani otuzdan gol attıysa kırk der. Ama Batuhan atmadığı golü de attım diye abartır, yalan söyler mesela. Biz onu hep aramızda konuşuruz. O yüzden en abartan futbolcu Batuhan ve yalansız abartan da Muhammed Demir diyeceğim. En doğrucu, dürüst. Bizde Saduku var. Saduku gerçekten bir şey olduysa, düştüyse yere eyvah derim, bu düştüyse kesin bir şey vardır yani. Saduku çok doğrucudur. Hatta maçlarda rakip takımda olsa bile bana değmedi dese inanırım yani. Saduku diyorum. En şık giyinen futbolcu. Abi bizde de oynadığım takımlarda böyle Muhammed Demir çok iyi giyinir bak. Heh. Şimdi yiğidi öldür hakkını ver. Muhammed Demir iyi giyinir, sever kardeşim. Yani Trabzon'da bile çok jilet gibi gelirdi tesise. Kızacak belki dünya yıldızı da Malouda diyeceğim ya. Yani bir kaprisi vardı, bir sene çıkarmadı ya. Kapri ve altta takımın verdiği kesle geziyordu yani. İnanılmaz bir adam. Ya belki de acaba hani İngiltere'de, Chelsea'de falan yaşadığı için Trabzon'da çok mu böyle kasmıyordu bilmiyorum da çok kötü giyiniyordu ya. Malouda. <laughs>
Peki.
Ya ben Face Off filmini çok seviyorum. Bu John Travolta, Nicolas Cage'in ikisinin oynadığı beni çok etkileyen bir filmdir. Face Off gerçekten en sevdiğim film. En sevdiğim sinema oyuncusu Nicolas Cage ve Leonardo DiCaprio. İkisini çok seviyorum. Ee, gerçekten çok büyük isimler. Nicolas Cage ve Leonardo DiCaprio. En sevdiğim şarkıcı Tarkan ya. Gerçekten Tarkan'ın Türk olmasıyla gurur duyuyorum. İnanılmaz bir adam. İyi ki yani bu coğrafyada yetişmiş bir insan. Muhteşem bir sanatçı. Ve Sagopa Kajmer ikisi. Benim hayatımda hani böyle e, telefonda en çok çalan iki şarkıcı derseniz Sagopa ve Tarkan diyebilirim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.